Ben tavan arasındayım sevgilim, diye bağırdı delikten aşağı doğru. Eski kitaplar bugünlerde çok para ediyor. Bir bakmak istiyorum onlara. Son sözlerimi duydu mu? Orası çok karanlıktır, dur sana bir fener vereyim. İyi. Durgun bir gün. Bütün hayatım boyunca sürekli bir ilgi aradığımı söylerdi birisi bana. Gülümsediğimi gösteren bir ayna olsaydı biraz da ışık. Bir yerini kırarsın karanlıkta. Delikten yukarı doğru bir el feneri uzandı. Fenerli elin ucundaki ışık rastgele, önemsiz bir köşeyi aydınlattı. Bu eli okşadı. El kayboldu. Ne düşünüyor acaba? Gülümsedi. Gene mi düşünüyor? Yıllardır bu tozlu, örümcekli karanlığa çıkmamıştı. Işığı gören bazı böcekler kaçıştılar. Korktu. Fakat yararlı olacağını düşünmek kuvvetlendirdi onu. Belki de hiçbir şey söylemeden başarmalıyım bu işi. Benden bir karşılık beklemiyor. Ona yardım etmek mi bu? Bilmiyorum, bazen karıştırıyorum, özellikle başımda uğultular olduğu zamanlar. Onun gibi düşünmeyi bilmek isterdim. Bana belli etmemeye çalışarak izliyor beni, çekiniyor. Acele etmeliyim öyleyse. Feneri yakın bir yere tuttu. Annesiyle babasının resimleri, aralarında eski bir ayakkabı torbası, kırık birkaç lamba. Neden hiç sevmediler birbirlerini? Ölecekler diye öylesine korkmuştum ki. Torbayı karıştırdı. Tuvaletle gittiğim ilk baloda giymiştim bunları. Her gece biriyle dışarı çıkardım dans etmek için. Aman Allah'ım, nasıl yapmışım bunu? Ellerinin tozunu elbisenin üstüne sildi. Mor ayakkabılarına baktı. Buruşmuşlar, küflenmişler. Sol ayağına giydi birini. Ölçülerim hiç değişmemiş. Utandı. Gene de çıkaramadı ayağından. Topallayarak bir iki adım attı, sonra resimlere yaklaştı. Diz çöktü, yan yana getirdi onları. Dirseğiyle tozlarını sildi biraz. Beni de kendilerini de anlamadılar. Ne kadar ağlamıştım. Aşağıda onlara bir yer bulabilir miyim? Koridorda, sandık odasında. Saçmalıyorum, onları unutmadım, onları unutmadım. Onları unutmadım. Onları unutmadım. Babasının yüzünde gururlu bir somurtkanlık vardı.
Aynı duvara asamam onları. Evin düzenini hızla gözünün önünden geçirdi. Yan yana olmak istemezlerdi. Mezarda bile. Resimlerden birini aldı, feneri yere bırakmıştı. Hangi resmi aldığını bilemedi. Yüksekçe bir yere koydu onu. Biraz telaşlanmıştı. Dizini bir tahtaya çarptı. Sendeledi, yere düştü. Hafif bir düşüş. Kalkmaya cesaret edemedi. Emekleyerek fenerin yanına gitti. Bir torba daha boşalttı. Eski fotoğraflar. Amacından uzaklaşıyordu. Bana baskı yaptığını düşünmemeliyim. Yüzüne karşı söylesem bile içimden geçirmemeliyim bunu. Aceleyle resimleri yere yaydı. El fenerini dolaştırdı tozlu kartlar üzerinde. Başka bir eve çıkmış olabilirdim. Bir daha hiç görmeyeceğim birine bırakmış olabilirdim bütün bunları. Resimleri karıştırdı. Ne kadar çok resim çektirmişim ya Rabbi. Çoğu da iyi çıkmamış. Gülümsedi. O zamanlar ne kadar uzunmuş etekler. Çirkin bir uzunluk. Duruşlarda gülünç. Kim bilir hangi filmden. Arkamı dönüp yürüyormuş gibi yapmışım da birden başımı çevirmişim. Kime bakmışım acaba? Aynı elbiseyle bir resim daha. Yanımda biri var. Resim çok tozlanmıştı. Tozlu da olsa tanıyor insan kendini. Parmağını ıslattı diliyle. Tozlar önce çamur oldu, sonra... İlk kocasının gülümseyen yüzünü gördü parmağının ucunda. Aman ya Rabbi. Bir zamanlar evliydim ben de. Sonra gene evliydim. İnsan bir günde varamıyor bir yere, ne yapalım? Nereye? Tanımlayamadığım, bir ad veremediğim duygular yüzünden ne kadar üzülmüştük. Eğildi. Bir avuç resim aldı yerden. Bu resim çekilmeden önce nasıl hiç yoktan bir mesele çıkarmıştım, sonra da yürüyüp gitmiştim. Sonra ne olmuştu? Sonra buradasın ya, bu evde. Demek sonra hiçbir şey olmadı onunla ilgili. Ne kötü ne de iyi bir şey. Demek ki hiçbir şey, ama bunu hissetmedim. Geçişler öyle sezdirmeden oldu ki. Hayır, düşüncelerin karıştı, basit anlamıyla sözlerin. Bununla ne ilgisi var? Fakat ben ondan kaçarken nasıl oldu da birden başımı çevirip bu resmi çektirdim? Hep böyle mi durdum resimlerde? Yüksekçe bir yere oturdu, başını ellerinin arasına alıp düşünmeye başladı. Onun da yüzü kim bilir nasıldı. Herhalde ben suçluyum, resim çekilirken değil. Belki o sırada haklıyım. Muhakkak haklıyım. Çok daha önce. Çok daha önce.
Bir an önce kitaplara ulaşmak istedi. Geriye doğru bu sonsuz yolculuk bitsin istedi. Eski balo ayakkabısını ayağından çıkarmaya çalıştı, sonra arkası kapalı yumuşak terliklerini bulamadı bir türlü. Sendeleyerek el fenerine doğru yürüdü. İlerideki köşede olmalıydı kitap sandığı, fakat orada kitap sandığına benzemeyen karanlık çıkıntılar vardı. Feneri bu garip yığına doğru tuttu. Korkuyla geri çekildi. Biri vardı orada, oturan biri. Feneri alıp bütün gücüyle deliğe kaçmak istedi, kımıldayamadı. Korkusuna rağmen fenerle birlikte ona yaklaştı. Ne yapmışsa korkusuna rağmen yapmıştı hayatı boyunca. Yoksa çoktan kaybolup gitmişti. Feneri onun yüzüne tuttu. Aman Allah'ım! Eski sevgilisi yatıyordu yerde. Tozlanmış, örümcek bağlamış. Tavan arasındaki her şey gibi. Kitap sandığına ve resim tahtalarına örümcek ağlarıyla tutturulmuş eski bir heykel gibi. Sağ kolu bir masanın kenarına dayalı, parmakları kalem tutar gibi aşağı kıvrılmış boşlukta. Dizleri titredi, dişleri birbirine çarptı. Ayağının altından kayıp gitti döşeme. Kayarken de ayağına çarpan resim masası devrildi. Kol gene boşlukta kaldı. Örümcek ağlarıyla tavana tutturulmuştu. Bu eliyle ne yapmak istedi? Bir şeyler mi yazmaya çalıştı? Ne yazık, hiçbir zaman bilemeyeceğim. Sol el yerdeydi. Bir tabanca tutuyordu. Ah, kendini mi öldürdü yoksa? Olamaz, bir şey yapsaydı ben bilirdim. Her şeyi söylerdi bana. Öyle konuşmuştuk, beni bırakmazdı yalnız başıma. Sonra hatırladı. Bir gün tavan arasına çıkmıştı eski sevgilisi. Şiddetli bir kavgadan sonra. İkisinin de artık dayanamıyorum dediği bir gün. Ayrıntıları bulmaya çalıştı. Belki de büyük bir tartışma olmamıştı. Biraz kavgalıydılar galiba. Gülümsedi. Bu biraz sözüne ne kadar kızardı. Onu tavan arasında bırakıp sokağa fırlamıştı. Öleceğini hissediyordu peki ama neden? Neden? Bilmiyordu. Duygunun şiddeti kalmıştı aklında sadece. Sonra onu görmüştü. Onu görmüştü sokakta, bütün mutsuzluğuna, kendini zayıf hissetmesine, ölmek istemesine rağmen onun gözlerindeki ilgiyi, insanı alıp götüren başkalığı fark etmişti nedense. O gün eve yalnız dönmüştü tabii. Ne kadar daha çok gün eve yalnız döndüm ondan sonra da. Şimdi karşımda konuşsaydı, ne kadar daha çok olur muydu deseydi. Titreyen dizlerinin üstüne çöktü, el fenerini tuttu onun yüzüne. Gözleri açıktı, canlıydı. Bakamadı. Başını karanlığa çevirdi, sonra baktı gene. Onu ölüm kalım meselelerinde yalnız bırakmayan gücünden yararlandı gene. Hiç bozulmamış. Geç kalmasaydım böyle olmazdı belki. Üzüldü. Fakat hiç değişmemiş. Son gördüğüm gibi gözleri bile açık.
Yalnız gözlerin bu canlılığında bir başkalık var. Her şeyi bildiği halde duygulanamayan bir ifade. Görünüşüme bakma, içim öldü artık diye korkuturdu beni. İnanmazdım. Öyle şeyler bulup söylerdi ki öldüğü halde. Belki beni izliyor gene. Yerini değiştirdi. Benimle ilgili değilsin diyerek üzerdim onu. Hayır. Bakmıyor bana, belki de düşünüyor. Birden konuşmaya başlardı. Bütün bunları ne zaman düşünüyorsun diye sorardım ona. Ne zaman düşündüğünü bir türlü göremiyorum. Hayır. Gerçekten ölmedi. Çünkü ben yaşayamazdım ölseydi. Bunu biliyordu. Bu kadar yakınımda olduğunu bilmiyordum ama sen bir yerde var olursan yaşayabilirim ancak demiştim. Nasıl olursan ol. Var olduğunu bilmek bana yeter demiştim. Bu kavgadan çok önce söylemiştim ama. Çatışmamızın hiçbir şey değiştirmeyeceğini biliyordu. Sonra onu bir süre görmek istemediğim halde, onun orada olduğunu bildiğim halde, tavan arasına bir türlü çıkamadığım halde onu düşündüğümü, onsuz yaşayamayacağımı biliyordu. Sonra neden aramadım? Bir türlü fırsat olmadı. Her an onu düşündüğüm halde hep bir engel çıktı. Aşağıda yeni sesler, yeni gürültüler duyduğu için inmedi bir süre herhalde. Oysa biliyordu, aramızda hiçbir yeni varlığın önemi yoktu. Konuşmuştuk bütün bunları. Ben de onun inmesini beklemiş olmalıyım. Beni üzmek için inmediğini düşündüm önceleri. Sonra bir türlü olmadı işte, çıkamadım. Gelenler, gidenler, geçim sıkıntısı, yemek, bulaşık, evin temizliği, onun bakımı, babamla annemin ölümü, bir şeyler yapma telaşı, önümde hep yapılması gereken işlerin yığılması, orada tavan arasında olduğunu unuttum sonunda. Ne bileyim, daha mutsuz insanlar vardı. Onlarla uğraştım. Tavan arasında bu kadar kalacağını düşünmedim herhalde. Bir yolunu bulup gitmiştir diye düşündüm. Belki evde olmadığım bir sıra. Evet, muhakkak böyle düşündüm. Başka, başka nasıl düşünebilirdim? Yaşamam için onun her an var olması gerekliydi. Başka türlü hissetseydim ölmüştüm şimdi. Ayrıca kaç kere tavan arasına çıkmayı içimden geçirdim. Hele kendini öldürdüğünü duysaydım muhakkak çıkardım. Dargın olduğumuza filan bakmazdım. Duydum mu yoksa? Bir keresinde yukarıda bir gürültü olmuştu galiba. Rüzgar bir kapıyı çarptı sanmıştım fakat nasıl olur? Onun tavan arasına çıkmasından günlerce sonra duymuştum bu sesi. Ve ben günlerce bir köşeye büzülüp kalmıştım. Hiçbir yere çıkmamıştım. Ateş etmişti demek. Yoksa kalbine. Titreyerek eğildi, kalbine bakmalıyım. Elbisesinin sol yanı çürümüştü. Elinin hafif bir dokunuşuyla dağıldı. İçinden bir sürü hamam böceği çıkarak ortalığa yayıldı. Onun bakımıyla ilgilenmedim. Elbiselerini hiç gözden geçirmedim. Belki de dikmediğim bir sökükten yemeye başladılar hamam böcekleri onu. Deliği büyüttüler sonunda. Eliyle elbisenin altını yokladı. Neyse, iç çamaşırlarından öteye geçememişler. Derisi olduğu gibi duruyor. Teni çok sıcak sayılmaz ama kalbi yerindedir herhalde.
Korkarım göğsünün sol yanına dokundu. İşte orada. Biliyorum. Başka türlü yaşayamazdım çünkü. Yalnız bu kadarı çürümüş, iyi. Şimdi onu nasıl inandırabilirim bütün bu süreyi onunla birlikte yaşadığımı? Onu unutmuş gibi yaşarken onu düşündüğümü. Anlamaz. Görünüşe kapılır. Anlamaz. Başkasına rastladığım için bu yeni ilişkinin her şeyi unutturduğunu düşünür. Oysa her şeyi hatırlıyorum. Tavan arasına çıktığı gün bu elbiseyi giydiğini bile. El fenerini ölünün üzerinde dolaştırdı. Örümcek ağlarının gerisinde sisli bir görünüşü var. Yalnız ağların arasından elimi onun kalbine götürdüğüm yer biraz karanlık. Rüya gibi bir resim. Birlikte hiç resim çektirmemiştik. Bir sürü şey gibi bunu da yapmadık nedense, bir türlü olmadı. Bir konuşma, durmadan bir şeylerle uğraşma. Neden konuşuyorduk? Acelemiz neydi? Tavan arasına çıktığı güne kadar bir şeyin arkasından hep başka bir şey yaptık. Hiç durmadık, hiç tekrarlamadık. Sonra köşemde kaldım günlerce, ne yedim ne düşündüm. Sigara içtim durmadan. Evi yaşanmaz bir duruma getirdim sonunda. Bir savaş sonu kargaşalığı sardı her yanı. Düzen içinde yaşamayı bir bakıma sevdiğim halde dayanılmaz bir pislik ve pasaklılık içinde çırpındım. Belki de böylece kendimi cezalandırmış oldum. Sokağa fırlamak, ona gitmek için öldürücü bir ümitsizliğe düşmek istedim. Kim bilir? Belki de kendim için böyle kötü şeyler düşünmemi istersin diye söylüyorum bunları. Fakat senin öleceğini, kendini öldüreceğini hiç düşünmedim. Uzak bir yerde, hiç olmazsa görünüşte sakin bir yaşantı içinde olacağını hayal ettim senin. Işığın altından kaçmaya çabalayan bir hamam böceği takıldı gözüne. Kendine geldi. El feneriyle izledi böceği. Çirkin yaratık. Yukarı çıkmaya çalışıyordu ağlara takılarak. Böceğin ayakları elbiseyi parçalıyor diye korktu. Yıllar geçmişti. Küçük bir dokunuşa dayanamazdı. Kim bilir? İşte boynundan yukarı doğru çıkıyor. Yanağında biraz sendeledi. Sakalı biraz uzamış da ondan. Zaten her gün tıraş olmayı sevmezdi. Yanaktan yukarı çıkan böcek şakağa doğru gözden kayboldu. El fenerini oraya tutsam mı? Hayır, korktu. Fakat yarı karanlıkta kurşunun deliğini gördü. Titreyerek geri çekildiği sırada aynı delikten çıktı hamam böceği. Bacaklarının arasında küçük, pürüzlü bir parça taşıyordu. Dehşete kapılarak feneri deliğin içine tuttu. Işınlar kafatasının iç duvarlarında yansıdı. Eyvah! Böcekler beynini yemişlerdi. En yumuşak tarafını.
Belki de hamam böceği son parçayı taşıyordu. Kendini tutamadı. "Seni çok mu yalnız bıraktılar sevgilim?" dedi. Aşağıdan, başka bir deliğin içinden sevgilisinin sesini duydu. "Bir şey mi söyledin canım?" Elini telaşla kitap sandığına soktu. "Hiç, hiç," diye karşılık verdi aceleyle. Kendi kendime konuşuyordum.